Konu. Biliyorsunuz Ramazan ayına gireceğiz ve devamında Mayıs'ın ilk haftası Ramazan Bayramı olacak.
Evet. Evet.
Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda emeklilere iki maaş değil pardon 1100 lira bayram ikramiyesi verilecek. Normalde biliyorsunuz 2018 yılında başladı. 2018'in Ramazan Bayramı'nda başlamıştı.
Evet.
Muhalefet partileri birer maaş şeklinde ikramiye verilsin demişlerdi. Bunun pek mümkün olmayacağını hükümet yetkilileri söylüyordu. O zaman Başbakan Binali Yıldırım'dı. Sayın Binali Yıldırım şöyle bir açıklama yapmıştı. Emeklilere 1000 lira bayram ikramiyesi verilemez. Hatta bunun verilebilmesi durumunda ben de oyumu CHP'ye veririm demişti.
Evet.
Hatırlar mısınız?
Evet, evet, tabii.
Ve şu anda Binali Yıldırım, Sayın Binali Yıldırım akil insan, aksakallı kendisi. Aksakallı mıydı?
<chuckles>
Öyle bir şeydi. <laughs> Ama bakın bu veriliyor şu anda. 2018'de 1000 lira olarak başladı.
Evet.
Yılda iki kere biner lira bayram ikramiyesi. 2019'da zam yapılmadı. 2020'de zam yapılmadı. 2021'de 100 lira zam yapıldı. 100 TL ve bayram ikramiyesi 1100 lira oldu.
Evet. Maalesef.
Toplamda iki bayramda 2200 lira. Şimdi kaç lira olacak? Herkes bunu konuşuyor. Büyük ihtimalle bayram ikramiyesi 1500 lirayla 2000 lira arasında olacaktır diye öngörüyorum.
Valla çok merak ediyoruz. Hımm.
Bayram ikramiyesi tüm emeklilerde şu anda 1100 lira değil. Bayram ikramiyesi 1500 ya da 2000 lira arasında bir rakam olursa tüm emekliler aynı şekilde bu rakamı da alamazlar.
Evet. Evet.
Bayram ikramiyeleri bir kişi kendisi emekliyse, kendi emekliliğinden dolayı bir aylık alıyorsa o kişi bayram ikramiyesini tam alır.
Evet.
Ancak emekli olan birisinden hak sahibi olarak dul ya da yetim aylıkları alanların hisseleri oranında bu bayram ikramiyeleri verilir. Bayram ikramiyeleri kız çocuğuna %25, eşe kendisi emekliyse ya da çalışıyorsa %50, eş çalışmıyorsa emekli değilse %75 şeklinde ödemeler yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Yani bayram ikramiyesi de şu anda 1100 liranın %25'i, %50'si, %75'i ve %100'ü şeklinde duruma göre ödeniyor.
Evet.
Bayram ikramiyesi 1500 lira ila 2000 lira arasında olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu da yine merak edenler için açıkladık.
Ben şey duymuştum, olabilir mi acaba öyle bir şey Özgür Bey? 2000-2500 diye duymuştum.
Yani şöyle düşünelim.
Yani 2000 ya da 2500 lira olacak düştü.
Şimdi 2018'de Ramazan Bayramı'nda 1000 lira bayram ikramiyesi ilk verilmeye başlandığında devamında 2 ay sonra Kurban Bayramı'nda o dönem küçükbaş kurbanlıklar 600-700 lira civarındaydı.
Hı hı.
Bu sene kurbanlıklar büyük ihtimalle 2500 lirayla 3500 lira arasında olacak. Yani 2018'de bayram ikramiyesiyle belki de 1,5 kurbanlık alınabilirken şimdi 1,5 kurbanlık alınabilmesi için 4000-4500 lira olması gerekiyor. Yani rakamın ben 1500-2000 lira arasında olacağını öngörüyorum.
Yani. Evet.
Çünkü geçen yıl çok baskı olmasına rağmen sadece 100 TL arttırıldı.
Evet, çok az ama durum biraz farklı yani.
Bu senede
Hani şu anda hani ekonomik koşullar geçen seneye göre çok daha vahim. Yani belki hani böyle bir insaf ederler mi acaba?
yani ben 1500 lirayla 2000 lira maksimumda ben 2000 lira bekliyorum. Umarım biz yanılırız, daha fazla olur.
Hı.
Ama ben maksimum 2000 lira olabilir diye düşünüyorum. 1500 lirayla 2000 lira arasında olur diye düşünüyorum.
Yani inşallah 1500 olmaz. Hani 2000'e de amenna ama yani hani öyle 100 lira 200 lira şu anda emekliyi hiçbir şekilde mutlu etmez yani. Hiçbir şekilde karşı.
Şebnem Hanım bakın dün Twitter'dan paylaştım. Şu anda devletin gelirleri var ve de devletin giderleri var.
Evet. Ben de paylaştım sizlere onu.
Devletin gelirleri nedir? Devletin gelirleri vergi gelirleridir ve dolaylı vergilerden topladığı paradır.
Evet.
Devlet geçen yıl diyor ki ben şu kadar vergi hedefliyorum diyor. Vatandaştan vergi topluyor. Hedeflediğinin üstünde vergi topladı. Bakın hedeflediğinin üzerinde vergi geliri oldu.
Evet.
Bu parayı cebine koydu. Bütçesinde yaptı.
Tabii.
Sonra bir de giderleri var devletin. Devletin giderlerini de işte hükümet belirler. Bizim seçmiş olduğumuz hükümetler giderlerin neler olacağını belirliyor. Burada da tercih hükümetin tercihi. Şu anda biz ekonomik krizi çok derinlemesine hissediyoruz ya, özellikle sabit ücretler ve emekler.
Hı hı.
Bunun nedeni toplanan bu paraların dağıtımı yapılırken hükümetin tercihinde halkın az olması ya da olmaması.
Evet.
Bu nedenle de çok fazla derinlemesine hissediliyor.
Evet, hiç yok yani.
İnsanlar çok tedirginler. Özellikle bakın sabit ücretle geliri olan kişiler ödemeleri varsa, kredileri varsa, çocukları okuyorsa, başka yerden de ekstra bir eve para girmiyorsa giderler o kadar çok arttı ve insanlar bu giderler karşılığında parayı yetiştiremiyorlar şu anda.
Tabii.
Çok büyük bir kaygı var, endişe var. Herkes artık giderlerini kısmaya başlıyor ama giderleri ne kadar kısarsanız kısın maalesef artık
Yok.
O giderleri kısmanız sonrasında kalan para da sizin diğer giderlere yetmiyor. Çok böyle enteresan bir dönem yaşıyoruz.
Yok ki.
Hep söylüyorum, şu anda yaşanan bir ücret krizidir. Bu ücret krizi de derinleşmeye devam ediyor.
Evet.
Biraz daha hükümetin bir şekilde kaynaklarıyla vatandaşa bu süreçte destek olması gerekiyor. Bir günde şeker %78 artmışsa, sadece bir günde şeker %78 artıyor.
Kesinlikle.
Tüm ürünlere %50, %100, %150, %200 zamlar yapılırken emekli aylıkları, asgari ücret, diğer ücretler çok yerinde sayıyor. Onların artışları enflasyonu doğurabilir ama artık yapacak da bir şey yok. Zam yapılmasa da enflasyon zaten oluyor. Ama devletin destek olması durumunda çok fazla enflasyon doğurmaz.
Evet.
Çünkü fiyata yansıtmaz devlet bunu. Muhakkak ayrıca vatandaşlara destek, yani destek paketinin açıklaması gerekiyor. Bugün MyNet'in birinci haberiydi. Ben bunu MyNet'te bana sordular. Aynen bunları anlattım ve de bugün birinci haberdi. Hükümetin asgari ücretlere, emeklilere muhakkak destek olması gerekiyor. Ücret desteğine gitmesi gerekiyor. Aksi halde işimiz çok kötü.
Evet.
Yani benim gelirim iyi, ben para kazanıyorum ama emekli, asgari ücretli, diğer ücretler çok kötü durumdaysa onların yansımaları bana da olur. Hepimize olur. Çünkü aynı gemide yaşıyoruz biz.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. Valla bilmiyorum gerçekten de artık şey böyle hani, tasarruf, mesela yaparsınız ekonomik sıkıntı zamanlarında bir şeylerden tasarruf yapıp idare etmeye çalışıp yaşamınızı normale dönene kadar, ekonomi normale dönene kadar sürdürmeye çalışırsınız ama tasarruf yapacak bir şey yok. Yani ekmeğimizden bir tane ekmekten bile tasarruf etmeye çalışıyor insanlar. Artık nefes almakta zorlanıyor. Allah hayretsin inşallah.
Şebnem Hanım,
Düzelir diyeceğim ama
yani sadece biz ofisimizde işte geçen ay 6.000 lira, bu ay 5.500 liranın üzerinde elektrik faturası ödedik. Yani nasıl tasarruf edeceğiz?
biliyorum ya. Evet, İnanılır gibi değil.
5.500-6.000 lira iş yeri kirası veriyoruz. 6.000 lira iş yeri kirası, 6.000 lira elektrik veriyoruz. Bu görülmemiş işlerdir.
Yani. Tabii canım.
Kiraların üstünde elektrik faturası olamaz.
Yani.
Doğalgaz faturaları, elektrik faturaları özellikle insanların belini büktü. Yani asgari ücretlere, emeklere, sabit ücretlere bir şekilde elektrik faturalarına mı destek verilecek?
Tabii.
Ücret desteği mi verilecek? Kira desteği mi verilecek?
Yapılması gerekiyor. Yani geçen gün siz söylemiştiniz ya, yani artık bir hani, ekonomi paketi açıklanması gerekiyor. Bir ekonomiyle ilgili bir gerçekten de bir politika uygulanması gerekiyor ama hiç öyle bir şey görmüyoruz. İşte manda yoğurdu yiyip sağlığınıza bakın gibi açıklamalar geliyor. Yani ekonomi paketi açıklaması bekliyoruz. Yani ne diyeyim valla, hani diyecek bir şey yok. Manda yoğurdunu alabilen alsın.
Ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin olayına döndü.
Hah, aynen öyle. Aynen öyle yani. Neyse bakalım inşallah emekli bayram ikramiyeleri 2.000 liranın üzerinde 2.500-3.000 lira olur diyelim. Ne diyelim?